Namaz muhteşem bir sevgi iletişimi. Namaz. Namaz hakikaten Rabbimiz Teala ile kurduğumuz en güçlü sevgi iletişimidir. Huzurunda huzur bulduğumuz yüceler yücesini ancak namazda bütün varlığımızla hissederiz. Varlığında varlık buluruz. Daha namazın başında o iftitah tekbiri var ya, namaza böyle seccadenin başına geldik. yirmi beş estağfirullah okuduk. Evliya-i kiram gibi. Ondan sonra niyetimizi ettik. Allah'ın huzurundayız. Ya Rabbi sana geldik. Huzurundayım, randevuya geldim. Beni çağırmıştın, ben de koştum geldim. Sen beni huzuruna kabul ettin. Teşekkür ediyorum Rabbim. Şükürler olsun sana. Sen ne yücesin, ne büyüksün Rabbim dedin. Bu hissiyat içerisindesin. Ondan sonra randevuya geldin. Namazını kılacaksın. Aşkını, sevdanı, kulluğunu ilan edeceksin, haykıracaksın. Ya haykırmak illa bağırmak değildir. Subhane Rabbiyel Azim dersin rükuda. Subhane Rabbiyel Ala fısıldarsın. Ama semalarda yankılanır sesin, bilemezsin. Değil mi? Geldin seccadede bu duygularla beklerken niyetini ettin. Niyet ettim ya Rabbi rızan için ikindi namazının sünnetini kılmaya dedin mesela. Sonra tekbir alacaksın. Ellerini kaldırıyorsun. Bak bak o iftitah tekbiri için ellerimizi kaldırıp böyle her şeyi geriye, her şeyi arkaya, her şeyi ikinci plana atıverdik değil mi? Ya birliğinde dirlik ve dirilik buluruz. Güzel isim ve sıfatlarıyla kuşatılırız. Allah'ın huzurundasın, divandasın. He? Huzur-u ilahide üzerinde durduğumuz seccade kanatlanır. Bizi ötelere, ötelerin de ötesine götürür. Bir nur ve huzur iklimine taşınırız. Oh be! İmanımız güçlenir. İmanımız derinleşir. Manevi lezzetini ruhumuza daha çok tattırır. Namaz, miraç hediyesi. Böylece ne olur biliyor musun? Bizim de miracımız olur. Namaz, kulluk davetine icabette sorumluluğumuzu hissetmektir. Hani sözümde duruyorum, Sen benim Rabbimsin ve ben huzurundayım diyerek isbatı vücud etmek. Bu sebeple en derin ve anlamlı kulluktur namaz. Kimin huzurunda durduğumuzu bilerek varılır hakikatine. Hiç kimseye yapılmayanlar yapılır Cenab-ı Allah'a. Böylece onun eşsizliği, onun tekliği, onun birliği beş vakit namazla fiilen ilan edilmiş olur. İnsan tabi zayıf, sonlu yani fani, sınırlı bir varlıktır. Kudreti sonsuz olanın huzurunda ondan başka her şeyi unutarak durur. En derin saygıyla eğilir ve sonra da koyar varlığının en kıymetli uzvunu yerlere. Böylece kime secde ettiğini bilerek gerçek namaza ulaşmaya çalışır. Bu sadece bedenin değil, ruhun da secdesidir, biliyor musun? Böyle olduğu içindir ki nefsaniyet, nefsaniyet bütünüyle serilir yerlere. Benliğin burnu sürtülür, gurur sürgün edilir. Bu hali yaşayan kul kendi kişiliğinin farkına varır. Sahibine, malikine, yaratıcısına teslim olmanın, varlığında ebedi bir varlık bulmanın saadetine erer. Namaz bu sebeple ruhun zaferi, nefsin hezimetidir. Ancak bu zafer bir sefer, bir seferlik değildir yani. Çünkü e, nefis her hezimetten sonra yeniden bir daha serildiği ve devrildiği yerden kalkmak, intikamını almak için biliyor musun harekete geçer. Bu yüzden dünya imtihanında mümini başarıya götüren en temel kuvvet namazdır. Yani namazsız insan nefse ve şeytana karşı çok önemli bir koruma, beslenme, güçlenme unsurunda mahrum kalmış demektir.
Namaz, imanların teyidi ve sınanmasıdır. Mümin namazla böyle suyun içindeki balık gibidir. Namazla hayat bulur, sakinler, huzur bulur. Adeta böyle kanatlanır ilahi huzura. Tabii ki bu alemden hiç çıkmak istemez. Büyüklüğü önünde yokluğa varan küçüklüğünü, gücü önünde acizliğini, sınırsız zenginliği karşısında fakirliğini iyice anlar. Kendi adına ne kadar yaklaştığını, Rabbi namına ne kadar çoklaştığını hisseder. Ona güvenip dayanmanın ve ancak ondan yardım dilemenin doyumsuz zevkini yaşar. Üstad Necip Fazıl diyor ya, namaz kılabildiğiniz için de namaz kılın. Secde edebildiğiniz için de şükür secdesi yapın. Ya. Evet. Namaz, hocam, günaha giden yollara en etkili frendir. Allah'ın Resulü'nün ifadesiyle mümini beş vakit yıkayan ve e, arıtan bir ırmaktır. Namaz bittikten sonra namaz, namaz bitmez ki. Namaz bittikten sonra da devam eder. Hani Hazreti Mevlana diyor ya, öyle bir abdest al ki hiç bozulmasın. Öyle bir namaz kıl ki hiç bitmesin. Aşığa beş vakit yetmez. Beş yüz bin vakit arzu eder. Çünkü namaz sevgililer sevgilisi olan yüce yaratıcıya vuslattır. E şimdi size soru. Gerçek aşık vuslatın bitmesini ister mi hiç? Ya istemez. Allah Celle Celaluhu, Celle Şanuhu cümlemizin inşallah namazlarını makbul eylesin. Makbul namazlardan inşallah yazsın. Çoluğumuza çocuğumuza namaz sevgisi versin. Hep söylüyoruz bu duayı, hep anlatıyoruz. Aziz dostlar, Üslup biraz da önemli herhalde. Küçükken mesela annem derdi ki, dua ederek namaz kılmamı söylediği zaman, kalk namaz kıl, Allah sana ikram etsin. Allah seni mükafatlandırsın. Kalk namaz kıl, hadi namazınızı kılın, Allah sizi namazın tadından, lezzetinden mahrum etmesin. Hadi namazınızı kılın, Allah sizi muvaffak etsin. Birisinden de duymuştum. Demişti ki ben e, böyle sevdim namazı. Hatta annemin bana dua ettiğini duymak için namazı beklerdim. Küçüklüğümden beri annemi namaz kılarken görürdüm. Anacığım her namazın sonunda duyulur bir sesle dua ederdi. Allah'ım, evlatlarımı severek, hoşlanarak, lezzet alarak namaz kılanlardan eyle. Allah'ım, namazı evlatlarımızın gözünün nuru kıl. Yıllar geçti hala ve dua ediyor ha. Ve namazı severken buluyorsun kendini öyle olunca. Hayatının en güzel anları Rabbimizin huzurunda durduğun anlar oluyor. Ve şunu önemli görüyorum, tek başına sadece namaz kıl demek yeterli değil. Bunu derken, yani namazla emrederken yanında bir sebep belirtmeli ki tıpkı Allah Azze ve Celle'nin Adem ve Havva'ya derken yaptığı gibi, bu ağaca yaklaşmayın yoksa zalimlerden olursunuz. Biz de çocuklarımıza söylerken aynı usulü kullanalım ama müjdeleyerek, sevdirerek. Namaz kılmazsan yakar, saçlarını yakar, ayaklarını yakar, şöyle olur böyle olur değil de namaz kıl ki Allah senden razı olsun. Namazını huşuyla kıl ki Allah kabul etsin. Abdestini güzelce al ki yıkadığın her organınla beraber günahların dökülsün. Ama bunu tabii çocuklar otuz beş yaşına geldikten sonra değil de altı, yedi, sekiz yaşlarındayken söyleyeceksin. Tebessümü yüzünden eksik etmeden çocuğa de ki hadi gel namaz kılalım. Değil mi?
Yani birisinden duymuştum. Demişti ki babam abdest almak için kollarını her sıvadığında her namaz vaktinde diyor odamıza gelir, uğrar, tebessüm eder, derdi ki kafirle mümin arasındaki fark namazdır. Böyle böyle namaz benim ayrılmaz bir parçam oldu diyor. O kadar ki ya namazsız bir hayat yok hükmünde yani. Ne mutlu namazlarını severek, özenerek, huşu içinde ikame edenlere. Her konuda, her şeyde olumlu olmak harika bir olay. Allah bizi ve neslimizi namazı dosdoğru kılan bahtiyar kullarından eylesin değerli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu, Celle Şanuhu cümlenizin, cümle ümmeti Muhammed'in yar ve yardımcısı olsun. Aziz dostlarım, Rabbim bütün namaz ve ibadetlerimizi makbul eylesin inşallah.